Yapıldı. Neler söyleyeceksiniz?
Kadim medeniyet dünyamızın en önemli eserlerinden birisi olan Halime Hatun Selçuklu Kümbeti'nin arkasında yapılmış olan yurt yıkılmaya başlanıldı. Ciddi anlamda Halime Hatun Kümbeti'nin silüetine zarar verilen yurdun yıkılması 7'den 70'e bütün vatandaşlarımızda ciddi bir memnuniyet uyandırdı. Aslında bu yurdun yapılma aşamasında çok muazzam tepkiler olmasına rağmen maalesef o günün şartlarında bu tepkiler çok ciddi anlamda kale alınmadı. Fakat sonraki dönemlerde devlet büyüklerimizin bu çirkin görüntünün ortadan kalkmasına yönelik ortaya koymuş oldukları irade neticesinde tarihimizin en ender eserlerinden birisi olan Halime Hatun Kümbeti'nin arkasında bulunan yurdun yıkılmasına başlanıldı.
Başkanım, malumunuz bir taraftan da mezarlıkla ilgili bir restorasyon çalışması yapıldı. Diğer taraftan yurt yıkıldı. Ortaya güzel bir silüet çıktı. Bu daha sonra turizmi etkiler mi? Nasıl düşünüyorsunuz?
Yani Gevaş'ımız turizm lokasyonu anlamında çok güzel bir noktada. Bir yanda Halime Hatun Kümbetimiz, bir yanda Akdamar Adamız, bir yanda Gevaş'ın değişik noktalarında bulunan tarihi eserler turistlerin uğrak mekanı haline dönüştürülmüştür. Her sene yaklaşık 700 bine yakın insan Gevaş'ımızı ziyaret etmekte. Fakat Halime Hatun Kümbeti'nin çevresindeki bu kirli görüntüler, bir de geçmişten bugüne restorasyon çalışmalarının yapılmaması ciddi anlamda tepkilere neden oluyordu. Her iki çalışmanın ortak bir şekilde devam etmesi vatandaşlarımızda ve burayı ziyaret eden hemşerilerimizde çok ciddi olumlu tepkiler almakta. İnşallah tarihimize sahip çıkıp bu tarihin zarar görmemesi için belediye olarak, Gevaş Belediyesi olarak elimizden gelen tüm çabayı sarf edeceğiz.
Teşekkürler başkanım.
Tamam. Teşekkürler başkanım.